Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık ve kolay bir bluz dikeceğiz arkadaşlar. Çiftten 80 santim bir kumaşım var benim. Beden için 80 santim kullanacağım. 80 santim. Eni de 70 santim. Önce ikiye katladım kumaşımı. Şimdi dörde katlayacağım. Şu şekilde dörde katlıyorum. Kapalı kenarlar burada. Açık kenar burada. Her zamanki gibi kumaşımın üzerinden bir düzeltme çizgisi alıyorum. Ve şimdi şuradan 10 santim girerek işaretliyorum. Kol evi için şuradan 21 santim işaretliyorum ve burayı düz çiziyoruz. Kol evimi şöyle pratik bir şekilde çiziyorum. Ön ve arka birlikte çalışıyoruz. Şimdi bu düzelttiğim yerden kesiyorum. Kol evimi de kesiyorum. Şuradan yandaki kenar pisliğini temizliyorum kumaşımın. Ve ikiye açıyoruz. İçindeki parçayı arka olarak çıkarıyorum. Ön bedenime 5 santimlik bir açıklık yapacağım. Şöyle 5 santimden işaretliyorum ve burayı 5 santimden açıyorum. Arka ve önümüz hazır. Şimdi bunları şöyle 70 santim boyunda, 55 santim eninde bir kumaşım var. Şu şekilde 4 kat yapıyorum. Evet.
Şimdi önden çıkardığımız parçayı şöyle yerleştiriyoruz. Aynı şekilde çiziyoruz kol için. Ve buradan kesiyoruz. Kol altından da şöyle bir düzeltme yapıyorum. Manşetimi de biraz daraltmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle 25 santim, hatta şöyle 22 santim yeterli. Buradan şöyle kestik kolumuzu. Şimdi dikime geçiyoruz. Dikim için bir tane bedenimi seriyorum, arka bedenimi. Şu şekilde seriyorum. Hemen kolun bir tanesini alıyorum. Düz yüzlerini birbirine getirerek buradan iğneliyoruz. Şöyle dikine iğnelediğimiz zaman makine üzerinden rahatça geçecektir. Şimdi kolumuzu arka bedenimize iğneledik. Hemen bu kolun üzerine ön bedenimi iğneliyorum. Şöyle. Şöyle birkaç tane iğne takıp tutturuyorum. Şimdi tekrar son kalan kolumuzu, yani ikinci kolumuzu buraya iğneliyoruz. Dikeceğimiz şekilde. Düz yüzlerini birbirine öpüştürerek iğneliyorum.
Şimdi en sonda kolumuzla bedenimiz birbirine denk gelecek. Burayı da iğneliyoruz. Ve bluzumuzu dikime geçeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi iğnelediğimiz yerlerden bluzumuzu birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi iğneleri böyle dikine taktığımızda makine üstünden rahatlıkla geçiyor.
Diktiğimiz yerleri overlock'ta temizledik. Şimdi yanını kapatıyoruz. Kol altından başlıyoruz. Hemen diğer yanını da dikiyorum. Şimdi bu yanları overlock'la temizleyeceğiz. Şimdi temizliyoruz.
Evet, etek ucunu temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi yakamızı temizleyeceğiz. Önce şu açtığımız 5 santimlik yere overlock çekiyorum. Öncelikle burayı dikiyorum arkadaşlar. Bakın overlock çektik önüne. Burayı düz dikişte kapatıyorum. Şimdi şurayı şu şekilde katlıyoruz.
Yakayı bitirdik. Şimdi etek ucunu katlıyoruz. Şimdi 4 santimlik bir biye kestim. Biyemizi biye haline getireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Yakamıza takmak için biye hazırlıyoruz. Biyemizi bu şekilde dikip bitiriyoruz. Sona geldiğinde sonunu şöyle içine katlıyorum önce. Sonra buradan, sonra da şuradan katlayıp temiz bir şekilde bitirmeye çalışıyorum.
Evet, yakaya takacağımız biyemiz hazır. Şimdi kollara lastik takacağız. Koluma göre kestiğim lastiğimi şimdi koluma takacağım. Ben 20 santimden takıyorum. Siz kolunuza ve lastiğinizin esnekliğine göre ölçüyü ayarlayabilirsiniz. Lastiği tutturduktan sonra çekiyorum. Şu şekilde lastiğimin üstüne getirerek buraya da bir dikiş atıyorum. Gördüğünüz gibi lastiğimiz takıldı. Şimdi bunu tekrar katlayacağım. Şu şekilde. Evet, kolumuz da hazır. Şimdi biyemizi yakamıza takıyorum. Bluzumu ütüleyip bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bluzumun bitmiş hali gördüğünüz gibi çok şık oldu. Bakın yakası. Kollarına lastik taktım. Bu şekilde. Gayet güzel bir şık bir bluz oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Abonelikler ücretsiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.